Soğuğu sert, insanı mert, yiğidin harman olduğu, palazlanıp yaman olduğu yer, Adıyaman. Adıyaman'da üç yiğit, üç can, üç yürekli deli can, Remzi, Tevfik, Mithatcan. Kancık pusular kurulur, vakur adımlar sayılır, bir patlama duyulur gece yarısı. Bir çığlık, kan sızar yıldızlardan, gökte nikahlar kıyılır. Adıyaman'da üç yiğit, üç can, üç yürekli deli can, Remzi, Tevfik, Mithatcan. Kurşunların raksında kırıtır vampir sırıtışları. Kırağı çalmış karanlığı mekan eyler. İpe sapa gelmez mendebur bakışları. Kan kusar ağız dolusu namludan. Mor sümbüllü bağlar viran eyler. Adıyaman'da üç yiğit, üç can, üç yürekli deli can, Remzi, Tevfik, Mithatcan. Hilalin matemi yüzünde okunur. Çatılmış silahlara benzer kömür karası kaşları. Şafak özlemi türküler yüreğine dokunur. Sağanak yağmurlar gibi boşanır gözyaşları. Ağlamak, ağlamak hüzün renkli vedalaşmanın adıdır. Ayrılık değil bu. Ayrılık değil bu, ağlama. Ağlama iki gözüm. Şahlanmış yiğitlerin şehitlik muradıdır. Adıyaman'da üç yiğit, üç can, üç yürekli delican, Remzi, Tevfik, Mithatcan. Katranlaşmış ellerin karası değil. Tavlanmış gönüllerin yarası değil bu. Hakkı tutan kaldıran, haksızlığa baş kaldıran, mazlumun edası, zalimin baş belası, mavzer yüreklerin sevdası bu. İşte vatan, işte yurt, işte şehit olmaya can atan binlerce bozkurt. Adıyaman'da, Adıyaman'da üç yiğit, üç can, üç yürekli delican, Remzi, Tevfik, Mithatcan.